Merhaba canım anneler. Biliyor musunuz çocuk ayağında yirmi altı tane kemik, otuz beş tane de eklem var. Ee, çok kemikli bir yapı ve esnek bir yapı. Böyle neredeyse sünger gibi. O yüzden çocuk ayakkabılarının burnunun, burun tarafının topuk tarafından daha büyük ve geniş olması gerekir ki parmakları dayanmasın ve rahat gelişsin diye. Ee, bu ayakkabıdaki gibi eğer iki tane fermuarlı ya da cırt cırtlı rahat açılan ayakkabılar seçerseniz çocuklarınızın ayakları şu genişlikten rahatlıkla girer. Böyle terlik giyer gibi vırt diye giyebilir. Ee, rahat eder. Ee, konforlu bir kullanımdır. Ee, çünkü her şeyden önce, yani şıklıktan önce önemli olan ayakkabının sağlığı, e, çocuğun ayağının, e, sağlıklı bir şekilde gelişmesi. Bye bye.